İnanıyorum. Ve bu arkadaşlarımızın basın yoluyla işlenen suçlar arkadaşlar suç değildir. Fikir özgürlüğü suç değildir.
Çalıştı Ahmet Birsin. O dönem birlikte çalışıyorduk. Tabii ki çok zorlu dönemlerde çalıştı Ahmet Birsin. Zamanının çoğunu sadece ve sadece gerçekler açığa çıksın diye, insanlar haksızlığa uğratılmasın diye mücadeleler verdi. Ahmet Birsin'i e, çok yakından tanıyız. Çünkü çoğu zaman birlikte e, çalıştığımız dönemlerde yemeği bile düşünemez halde idik. Çünkü Türkiye'de çok ciddi sorunlar vardı ve bizim bu sorunları e, bir şekilde deşifre etmemiz gerekiyordu. E, gazetecilik zor bir meslek, doğrudur. Ahmet Birsin yazdığı mektupta bunu dile getirmişti zaten.
Mücadeleye girişti. Ön saflarda yer aldı. Üç kitap yayınladı. Hizb- hangi Hizbullah kitabı Hikmet Çiçek'indir.
Ee, Selahattin'i iki kelimeyle özetlersek e, emek ve cesaret sanırım e, Selahattin'de buluşan bir özellik. Bunda dedim ya, ben Selahattin'le on iki yıllık bir geçmişim var. Fakat e, ne acıdır ki e, bende şu an elimde tuttuğum tek resmi var. Bu resim gözaltına alınırken çektiği, çekilen bir resimdi.